Herkese merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı ve keyfi yerindedir. Bugün sizlerle yine eril enerji kolektife bir açılım yapacağız. Özellikle de en son aklınızdaki kişiyle iletişim kurduğunuz veya görüştüğünüz, artık nasıl bir diyalog paylaştıysanız, yani yüz yüze görüşmüş de olabilir kimileriniz. Kimileriniz sadece mesaj veya sosyal medya yoluyla bir iletişim kurmuş da olabilir. Yani onunla temas ve iletişim halindeyken size dair düşünceleri neymiş ve şu an size karşı düşünceleri ne yönde? Bunların ikisini böyle biraz karşılaştırma olarak bakacağımız bir video çekmek istedim. Özellikle de geçen bu süre zarfında düşünceleri ve duyguları size karşı değişmiş mi? Hem bunları da görmüş olursunuz. Özellikle o sıralarda size karşı bakışı neydi? Belki bunları da keşfetmiş olursunuz diye böyle bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Umarım sizler için yine her zamanki gibi faydalı bir açılım olur. Şimdi bakalım öncelikle aklınızdaki kişiyle iletişim halindeyken, en son iletişim halinde olduğunuz zaman size dair düşünceleri nasılmış? Ve şu an size dair düşünceleri nedir? Şimdi hep beraber bir bakalım arkadaşlar. Aslında sizinle iletişim halinde olduğu zamanlarda da olumsuz diyecektim. Olumlu bir düşünce haline sahipmiş açıkçası. Ben biraz olumsuz şeylerde yakalarız diye düşünmüştüm. Şöyle bir bakalım.
Aslında birbirine biraz benzerlik gösteriyor şu anda kartlar. Yani çok aşırı bir değişkenlik olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Hatta bakın şurada bir kader çarkı kartımız geldi. Yani konuştuğunuz zamana dair ki düşünce hanesinde ve şu anki düşüncelerinde de bu desteden bir kader çarkı geldi arkadaşlar. Yani dediğim gibi aslında belli başlı, yani ana tema üzerindeki size dair algısı çok da değişmemiş. Aslında hala bu kişide aynı yerinizi muhafaza ediyorsunuz aslında anlamına da gelir bu tabii ki yani sizler için. Şimdi öncelikle iletişim kuruyor olduğunuz esnada karşı taraf zaten bu kişi benim kaderim. Bir şekilde kadersel olarak sürekli önüme çıkıyor. Geçemediğim, aşamadığım, vazgeçemediğim bir konu ve bir kişi bu diye düşünmüş ve tekrardan bir başlangıç havası içerisindeymiş aslında size karşı. Yani bak kader gene tekrar karşıma işte onu çıkardı ya da bir şekilde gene bir aradayız, beraberiz, iletişim kuruyoruz. Ve alfa kartıyla beraber yani bu biraz böyle başlangıç kokusu içeren bir durummuş ve kendine de aslında güvendiği bir enerjide olduğu gözüküyor. Hem değnek şövalyesi hem adam kartıyla. Yani hani artık nasıl söyleyeyim, hırslı bir enerji vardır. Çünkü değnek şövalyesi kartında ateş elementinin en yüksek enerjiye sahip olan kartı da olduğu için biraz böyle hani gaza geldiği, bir enerjisinin yükseldiği, hani ben her şeyi başarırım belki havalarına giriyor da bu kez işte istediğim şeyi elde edeceğim hırsına da girmiş olabilir. Mesela bir türlü bir şeyler yaşanamadıysa eğer aranızda bu tarz bir enerji de geldi çünkü bana. Çünkü İmparator kartı da var. İmparator kartı da bana bir amaca ulaşma ve elde etme olgularını çağrıştırıyor açıkçası. Yani burada çok net, özellikle de yarım kalan arkadaşlarım için, hani böyle çok geçmişten enerji getiren arkadaşlarım için böyle bu kişi sizi elde edemedi sanki geçmişte. Sizinle bir şeyler yaşayamadı ve tekrardan elde etme, hırs hatta kimileriniz için. Bunu olumsuz olarak çok söylemiyorum yalnız. Hani bir şekilde o istediği, çünkü dua kartı da var burada. O yüzden çok kötü bir anlamda söylemiyorum. Yani dilediği, istediği, muradına erişebilirim algısı açılmış aslında karşı tarafta. Peki sorun ne olmuş? Sorun şurada arkadaşlar, bir değnek beşlisi kartımız var gördüğünüz gibi. Yani burada biraz fikir ayrılıkları, zıtlıklar ve yargılama kartıyla beraber gelmiş. Ya karşı taraf size kendini düzgün ifade edemedi ya siz karşı tarafı kendinizi düzgün ifade edemediniz. Yani bir takım zıtlıklar yaşandığı gözüküyor aranızda. Bu gerçekten de bir çekişme yaşamış olabilirsiniz. Ya da karşı tarafın istediği ilişki ve iletişim şekliyle sizinki birbirine uymamış. Yani istekler, tutumlar, tavırlar birbirine uymamış. Bir şekilde bazı konulara denk düşememişsiniz karşı tarafla. O yüzden de bir şeyler böyle belki sebepsizce koptu. Yani aranızda bir nedensizce bir uzaklaşma, bir habersizlik, bir iletişimsizlik de doğmuş olabilir. Yani bir şeyler eş zamanlı gitmemiş aslında burada açıkçası o sıralarda.
Yalnız şu anki size karşı düşünceleri nedir diye baktığımızda bakın hala karşı taraf bir elde etme enerjileri içerisinde olduğu gözüküyor. Bir kılıç beşlisi. Yani burada bir savaştan bahseder zaten. Yani kazanmak ve kaybetmek temasının içerdiği bir şey olduğu için gene burada elde etme, amaca ulaşma, hırs yapma noktaları var açıkçası arkadaşlar. Bakın bir silah kartıyla beraber gelmiş. Yani hala sizi istiyor. Hala bir şekilde o yaşayamadığı şey her neyse bunu yaşamak istiyor karşı taraf. Ve Kupa Prensi ile beraber enerjim benim hala ona karşı adımlar atacak, flört edecek, işte güzel jestler yapacak, belki bir şekilde onun gönlünü çalacak bir enerjim var diyor. Yani size dair düşüncelerinde hala bir duygusallık, bir flört enerjisinin de burada olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Kılıç Şövalyesi ve Sihirbaz'la yani çok fazla aslında aktif enerji içeren bir açılım oldu geçmişte şu anda. Çok açık ve net bir şekilde burası da bana şunu gösteriyor. Bir şeyler için mücadele hala edilebilir. Bakın sihirbaz kartı bize dönüştürmekten bahseder. Yani dönüşüm gücünden bahseden bir kart. Yani ben bu durumu istediğim noktaya getirebilirim. Demek ki belli ki hala istenilen bir nokta var burada. Ve şu andaki düşüncelerinde de hala bir umut olduğunu görüyor anladığım kadarıyla ki burada da zaten bir joker kartımız var. Yani tamamen sıfırdan başlangıcı, daha en başı hatta içeren bir kart. Ve demiştim size açılımında en başında kader çarkıyla beraber geldi. Yani kişi hala şöyle düşünüyor özetle. Bizim kadersel olarak hala bir bağımız var. Daha hikayemiz bitmedi. Ben o istediğim sonuca bu hikayede ulaşacağıma inanıyorum. Belki sizin de bunu şekilde düşündüğünüzü düşünüyor olabilir tabii ki. Ama geçmişten bugüne size karşı tutumları, istekleri, muratları, dua ettiği, istediği, hayal ettiği şey her neyse sizinle alakalı. Bunlar hala değişmemiş arkadaşlar. Hala bu konuda aynı enerjide olduğunu gösteriyor aslında bize kartlar. Peki o zaman şöyle diyelim. Evet, bir fikir ayrılığı verdi burada kartlar. Belki bana gelen enerji açıkçası bence tutum ayrılığıydı o. Yani sizin tavır ve tutumlarınızla karşı tarafınkiler birbiriyle örtüşmemiş, denk düşmemiş olabilir. Karşı tarafta çok heyecanlı, tutkulu, flört enerjisiyle gelmiştir. Siz bunu karşılayamamış veya da o aynı enerjiyle karşılık vermemiş olabilirsiniz. Birçok ihtimal olabilir burada. Sana göre sorun neydi diyelim karşı tarafa. Yani tam olarak engelin ne olduğunu düşünüyordum. Çünkü hani o günden bugüne bir şekilde iletişim kurmamanı, bu kadar bu mesafeyi açmanı sağlayacak sorun neydi? Çünkü çok büyük bir ayrışma noktası çıkmadı size geçmişteki düşüncelerinde. Neyin sorun olduğunu düşünüyormuş sizden yana bakalım.
Arkadaşlar şimdi siz biraz sanki kendinizi korumaya almış gibisiniz. Bakın rehberlik kartıyla beraber çok fazla bu kişiye ne yöne gitmesi gerektiği konusunda sanki onu biraz yalnız bıraktığınızı hissetmiş. Ve bu gene bana aynı şeyi hissettiriyor. Bence karşı taraf size bir istekle geldi ama bu isteği belki yanlış ifade etti. Yani çok böyle ciddiyetsiz bir ilişki gibi, flört gibi yansıttı ve siz ona aynı istek ve enerjiyle cevap veremediniz. Aslında siz de bu kişiyi istemenize rağmen hani bir şeylerde böyle birbirinizi sanki anlayamadınız. Çünkü burada sizin biraz koruma kalkanını aldınız. Kendinizi korumaya aldınız ve bu karşı taraf tarafından farklı ya da yanlış anlaşılmış ya da onu itmiş olabilir açıkçası bu enerji diye düşünüyorum. Çünkü karşı taraftaki kadın diyor ki yani şu anda eril enerji, o bana karşı o kadar duygusal yaklaşmadı. Hatta usta kartıyla beraber biraz böyle mantığını, gerçekleri, işte geçmişi belki de öne koydu. Yani ondan istediğim o sıcaklığı, o enerjiyi göremedim. Belki de o fikir ayrılığına düştüğünüz nokta gerçekten de burasıydı. Yani tutum ayrılığına düştüğünüz belki de bu kişiyle. Bu kişi sizden daha sıcak, daha belki kollarını açan, daha böyle coşkulu bir enerji sanki beklemiş ve orada hani siz belki dediniz ki ben daha farklı bir ilişki tarzı, iletişim tarzı bekliyordum. Sen bana farklı bir şekilde geldin dedi belki burada kadın, yani dişi olan taraf. Erkek olan tarafsa bunu bir soğukluk, mesafe, kendini koruma, eskisi gibi o sıcak aşk kadını karşında yok gibi algılamış olabilir açıkçası. Bakın hem bir tılsım kraliçesi hem bir savaşmak. Yani biraz böyle bulduğu manzara eril tarafın duygularıyla savaşan, mantığını dinlemeye çalışan bir kadınla karşılaşmış olması diye gözüküyor arkadaşlar. Ve ben ona geldim ama o bu fırsatı göremedi. Yavaşlama kartıyla beraber belki gerçekten de ağırdan almak istedi kadın taraf. Yani hep gel git olduysa eğer bu sefer karşı tarafa belki güvenmek istedi dişi enerji ve biraz o karşı tarafın o değnek şövalyesi enerjisini, o hızlı enerjisini birazcık yavaşlatmak istedi. Biraz daha güvenli ilerlemek istedi. Ama burada erilin hissettiği şey ise şuradaki kart gibi, yani ben ona bir kupa uzattım, o görmezden geldi. Çok da istekli davranmadı ya da. Yani erkeğe geçen enerji bu olmuş arkadaşlar. Zaten hani dişi enerji çok fazla böyle YouTube'da şurada burada tavsiyeler veriliyor ya, şöyle işte mesafeli olun, şöyle kendinizi geri çekin.
Değerli olmak adına falan. Burası çok ince bir çizgi gerçekten. Çünkü buraya eril algı ve eril beyin şekliyle bizden farklı oldukları için soğukluk enerjisi verebilirsiniz farkında olmadan. Ve kapalı kapılar, duvar gören bir eril enerji de maalesef ki sizin için mücadele etmeyecektir. Tam tersi daha da geri çekilecektir. Burada ilişkilerin doğası, erkeğin farklılığı, kadının farklılığı çok iyi değerlendirilmesi gereken konular. Burada da biraz böyle eril enerjinin soğuk bir tabloyla karşılaştığını düşünüp enerjinin belki soğuması, hiçbir şekilde nedensizce bir iletişimsizliğin girmesi, aranın bir uzaması, açılması, kendiliğinden belki oluşan, gelişen durumlar sanki olmuş gibi hissettiriyor bana arkadaşlar şu anki manzara. O zaman bize karşı duyguları neymiş bir de ona bakalım. Duygusal enerjisi ne yönde? Bugün konuşturma kartlarını enerji kartlarıyla beraber yorumlayacağım arkadaşlar. İçimden böyle geldi. Ayrı olarak çekmeyeceğim. Biraz daha bütünlük oluşturması açısından. Bakalım duygusal enerjisine. Şimdi ilk çıkan durumumuzda bir altın tutan erkek kartımız geldi öncelikle. Yani bu sana değer veriyorum. İçimde bir değer duygusu var dediği bir nokta. Sana yaşattığım tüm kötü şeyler için çok üzgünüm. Yani belki size karşı gerçekten değer verirken, farklı duygular içerisindeyken, size ciddi bakarken, yani daha sandığınızdan daha farklı bakarken burada size bunu yanlış yansıttığı için de belki bir üzgünlük yaşayan bir durumda karşı taraf. Finans ve kariyer kartıyla beraber finansal durumum da aslında sana olan yaklaşımımı veya işte bu işi ilerletip ilerletmememi birazcık etkiledi diyor karşı taraf. Zaten şu altın tutan erkeğin elinde bir madeni para var. Yani madeni bir şey var gördüğünüz gibi. Burada birazcık ekonomiden de bahsedebiliriz. Yani ekonomik olarak iyi bir konumda olmaya çalışan bir erkekten de bahsedebiliriz aynı zamanda. Hani belki de bunun farkında olup da niye bunun üzerine gitmediğinin cevabıdır bu finans ve kariyer. Yani belki o zaman zaten çok da üstelemedim. Benim de zaten finansal sıkıntılarım vardı. Bir şekilde iletişimimizin kopmuş olmasının üzerine gitmedim ben de dediği bir durumda olabilir açıkçası.
İkinci bir sıkıntı da <laughs> arkadaşlar bugün böyle biraz şey gibi, sanki af çıkartır gibi yani eril enerji. Bir gerçek aşk kartımız var. Yani sana karşı duyduğum şey gerçekten bir aşk ve gerçek duygu, yani samimi bir şey. Burada bir strateji var. Yani belli ki size olan samimi ve gerçek duygusunu biraz stratejik bir şekilde size yansıtmış. Yani işte burada kesinlikle zaten en baştan beri bu enerjiyi alıyorum daha bu kartları açmadan. Kesinlikle eril enerjisi de yaklaşımını çok yanlış yansıtmış. Yani kendini doğru ifade edememiş. Yanlış bir izlenim vermiş sizin üzerinizde. Ama hani burada gerçekten de sizi önemseyen ve gerçek bir şeyler hisseden bir eril enerji varmış. Şimdi şu mevzudan ötürü de gerçek aşk ve strateji ikilemine ve zıtlığına, yanlışına daha doğrusu düştüğü için de bakın konuşma destesinden de beni affetmeni istiyorum mesaj kartı geldi. Yani biraz böyle hatasının farkında da olan aslında bir kişi var burada. Kalben size bir şeyleri de açmadığını ben hissediyorum açıkçası. Beni çoğu dinleyen insanlar için daha bunları ondan yüz yüze duymamış olanlar sanki ağırlıkta gibi. Bakın sizi güçlü görüyor karşı taraf. Ya da şu kart şunu da aslında anlatır çoğu zaman. Sizin onun üzerinizdeki etkinizi ve gücünüzü de anlatır. Bence bunu da size birazcık yanlış lanse etti. Yani sizden etkileniyordu. Size karşı belki zaaf derecesinde bir noktada durumu vardı. Yani bir şekilde onu çeken bir durumdaydınız. Bunu da sadece cinselliğe vurmuş olabilir mesela. Yani aslında bir kişinin başka bir kişinin üzerinde etki edebilmesi sadece cinsellik olabilecek bir şey, o kadar basit bir şey kesinlikle değildir. Uzun vadeli değildir yani. Gerçekten orada bir ruhsal bir çekim olabilir, manevi bir çekim vardır, çok daha derin şeyler vardır ki o kadın senin üzerinde bir şekilde etkili olabiliyordur ya da bir şekilde seni enerjisiyle çekebiliyordur. Ama bunu biraz dediğim gibi biraz fiziki şeyleri de yormuş olabilir. Burada hemen gelen bir aile sorunlarını şifalandırma kartıysa biraz böyle çocukluktan edinmiş olduğu erkeksi tavırlardan ötürü belki babasız büyüyen eril enerjiler ya da anneyle sorun yaşayan eril enerjiler, kadına karşı bakış açısı, bugüne kadarki kadına karşı edinmiş olduğu fikirler de burada birazcık etkili olmuş olabilir açıkçası ve zaten bundan dolayı sizden bence ayrı kalmış kalpte. Senden ayrı olmak benim hayatımı değiştiriyor. Yani biraz böyle hayatsal süreçte hep sizden ayrı kalmış bundan dolayı zaten. Bakın sevgi meleği, şu an hala sana karşı sevgi duyuyorum ve şu an hala seninle şöyle şefkatli, güzel, sıcak bir temas kurmak, bir iletişim kurmak, bir şeyler yaşamak istiyorum. Eski sevgiliyle beraber geçmişte kalmadık diyor yani. Tekrardan hani biz hiçbir zaman aslında eski değildik. Şu an enerjisiyle de aslında eski değiliz. Yani bitmiş değil bir şeyler. Ve diyor ki sana ne söylemek istediğimi düşünüyorum. Yani şöyle olmak istiyorum. Şöyle bir sıcaklık yaşamak istiyorum. Bunu yaşamak için sana ne söyleyebilirim, ne yapabilirim bunu da düşünüyorum dediği bir durumda olduğu gözüküyor şu anda eril enerjimizin arkadaşlar.
Ve bütün bunların üzerine şöyle bir sonuç, 3 adet sonuç kartı seçmek istiyorum. Biraz da olsa bir yerlere bağlansın diye. Bugün olası yakın gelecek yapmayacağım. Şu anda yapmamaya <laughs> karar verdim daha doğrusu. Yapmamamın sebebi enerjiler biraz böyle şey gibi hissettirdi bana. Değişken gibi hissettirdi. O yüzden de bir sonuç, yani şu an bu açılımı dinledik buraya kadar. Sonuç olarak bize şu an neler veriliyor onu bir görmek istiyorum. Şimdi sonuç kartlarımıza baktığımızda iki tarafta da bir uzaklaşma söz konusu arkadaşlar, çok net bir şekilde. Burada zaten bir kılıç sekizlisi geldiği için muhtemelen zihinsel, yani fikirlerinizden ötürü şu an zihnen hissettiğiniz engellerden, çıkmazlardan birbirinize karşı böyle biraz hafiften bir soğuk tavırlar içerisinde, soru işaretleri içerisinde olabilirsiniz iki tarafta burada. O yüzden biraz bir uzaklaşma enerjilerinde olduğunuz gözüküyor. Sonuç kartlarını çünkü ortak olarak seçtim şu anda. Ancak tekrardan bir kupa ası, yani bir fırsat da kapınızda olabilir. Çünkü hem olasılıklar kartımız var bakın, hem bir kupa ası kartımız var. İkisi de bize mevcutta duygusal dünyanıza gelişebilecek ihtimallerin var olduğunu, şu anda böyle bir potansiyele sahip olduğunuzu gösteriyor açıkçası. Tekrardan gelen bir yolculuk kartınız ve bir para üçlüsü kartı. Burada arkadaşlar son aşamaya gelebilirsiniz. Çünkü para üçlüsü bir şeylerin artık hazır olduğunu, sergilenmeye, göz önüne çıkmaya veya işte sunulmaya hazır bir şeylerden bahseder bize yalın anlamıyla. Ve yolculuk kartı da hani artık belki görüşmek, belki iletişim kurmak adına bir şeyleri artık gün yüzüne çıkabilir. Yani böyle bir ihtimal, olasılık da şu anda enerjilerde ikiniz adına mevcut gözüküyor. Bir şeyler son halini almak üzere diye de bir mesaj da olabilir burada. Yani görüşmek için, iletişim kurmak için, belki yazışmak için. Hani ikimizin de enerji olarak hazır olması için son noktaya, son haline gelmek üzereyiz. Hala bir takım fırsatlar var. Çünkü zaten açılımın başından beri hatırlarsanız el enerjinin düşüncelerine bir kader çarkından, hatta iki kez çıkan kader çarkından bahsetmiştik. Zaten karşı taraf da hala bir şeylerin bitmediğinin, bir şekilde tekrardan gündeme geleceğinizin çok farkında.
Beni dinleyen taraf da muhtemelen çok farkında. Karşılıklı hissediliyor gibi düşünüyorum ben bunları. O yüzden biraz böyle şu an birbirinize uzaktan uzağa bakıyorsunuz ama mevcutta da bir sizi karşılaştıracak bir takım durumlar da yaşayabilirsiniz diyorum. Özetle birazcık akışa bırakın arkadaşlar. Karşılıklı olarak birbirinizi düşünüyorsanız zaten başka şey çok fazla burada sıkıntı yapmanıza gerek yok. Evet, bu açılımda bize bunları aktardı. Diğer açılımlarda sizlerle tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.